An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Riyazu's Salihin'de bin iki yüz on beş nolu hadisimiz. Kâlallahu azze ve cel. Aziz ve celil olan Allah şöyle buyuruyor. Hadisi kutsi. Kullu amel ibni Adem'e lehu illa siyam. Adem oğlunun yaptığı her ameli kendisi içindir. Oruç hariç. Fe innehu li ve ene eczi bihi. Oruç benim içindir. Onun mükafatını bizzat ben vereceğim. Oruçta riya olmaz. Kimin oruçlu olduğunu olmadığını ancak Allah bilir. Birileri oruçlu gibi görünebilir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendi rızası için yeme içme ve diğer arzularını terk eden kimsenin mükafatını bizzat verecek. Bunun anlamı şudur. Her amelin, her ibadetin, her taatin, her hayrın bir sevabı vardır. Belirlenen bir mükafatı vardır. Kur'an-ı Azimüşşan'da bir harf okuyana ne kadar sevap verilir? On sevap verilir. On hasene verilir. En az katlanarak yetmiş, yedi yüz devam eder. Bismillahirrahmanirrahim on dokuz harf, yüz doksan sevap en az. İki defa okudunuz Bismillahirrahmanirrahim üç yüz seksen sevap. Böyle. En azı bu. Ve meleklere bu bildiriliyor. Melekler yazıyor. Kur'an-ı Kerim'den şu kadar harf okudu. En azı şu kadar. Dereceyi Cenab-ı Hak takdir ediyor. Ama oruca sıra gelince sadece es-siyam veya es-savm diye yazıyor melek. Çünkü orucun sevabını bizzat Cenab-ı Hak takdir ediyor. Bunun manası bu. Onun mükafatını bizzat ben vereceğim. Yani her ibadetin bir notu var, bir derecesi, bir puanı var. Bir fakirin gönlünü aldınız, çıkardınız birkaç kuruş verdiniz. Onun ne kadar sevap olduğunu meleklere bildirilmiş. Melekler yazıyor. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Bu çocuklarımız, gençlerimiz geldiler. Fatih Camii'nde öğle namazında cemaatte bulunmanın sevabı nedir? bire yirmi yedi sevap. yirmi yedi derece ne demektir? Mabeyne dereceteyn, mabeyne semai vel ard. İki derece arası, yerle gökler arası kadar.
Derece basit değil. Bunu matematiksel olarak hesap etmeniz mümkün değil. Hadis-i şerifte geçiyor. İnne lil mücahidine mi'ete derece. Mücahitler için yüz derece vardır. Ma beyne dereceteyn ma beyne semai vel ard. Yer, iki derece arası yerle gökler arası kadar. Birinci, ikinci derece. İkinci, üçüncü derece. Her iki derece arası yerle gökler arası kadar. Ama bir de ara cümle var arada hadis-i şerifte. Vallahu ya'lemu bimen yucahidu fi sebili. Yolunda cihad edeni en iyi bilen Allah'tır. En iyi cihad edeni ancak Allah bilir ifadesi var. Derece basit derece değil. Yani dolayısıyla orucun sevabını bizzat Cenab-ı Hak takdir için. Çünkü çocuk yaşta oruç tutanlar var. Maden ocaklarında oruç tutanlar var. Sıcak, soğuk, farklı zamanlarda aman ben bu oruçtan kalmayayım diye kendini zorlayanlar var. Rabbim kabul eylesin. Herkesin ihlasına göre, ameline göre, derecesine göre Cenab-ı Hak takdir edecek. وَالصِّيَامُ cünne. Oruç kalkandır. Yani günahlara karşı, haramlara karşı. Evlenmeye gücü yetmeyen kişiye oruç tutması tavsiye ediliyor. Veya evliliği geciktiren kimselere oruç tutması, gözünü, kulağını, elini, ağzını, vücudunu haramlardan korumak için oruç kalkandır. İşte size ezberlenecek hadis-i şerif. İki kelimelik hadis-i şerifler vardır. El eymene fel eymene. Sağdan başlayın, sağdan devam edin. El harbu hud'atun. Savaş hiledir. Eddinu en nasiha. Din nasihattir. El aynu hakkun. Göz değmesi haktır. Hepsi sahih hadis-i şerifler. Es-siyamu cünnet. Cennet değil, cünnet. Es-siyamu oruç, cünnetün oruç kalkandır. Haramlardan korur. Şu bir gerçek ki İslam dünyasında Ramazan ayı günahın, suçun en az işlendiği aydır. Maddi yaptırımlar olmamasına rağmen güvenlik güçleri arttırılmıyor ama Ramazan-ı Şerif geliyor, içki, kumar, hırsızlık, cinayetler vesaire kendiliğinden azalıyor. Cenab-ı Hakk'ın kullarının kalplerine verdiği takva sebebiyle aman orucumun sevabı gitmesin diye kırmamaya, üzmemeye, incitmemeye gayret ediyor. فَاِذَا كَانَ يَوْمُ الصَّوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُث. Sizden biriniz oruç tuttuğu zaman cinsi söz ve davranışlardan kendini korusun.
Bu bize şu ayeti hatırlıyor, hatırlatıyor. فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. İhramlıyken cinsi söz ve davranışlar yok. Günah işlemek yok. Hatta tartışma bile yok. وَلَا جِدَالَ fil hac. Haçta ihramlıyken tartışma yok. Tartışmayacaksınız. Kefene bürünmüş bir mevta gibi olacaksın. İşte oruçlu da böyle. فَلَا يَرْفُذ وَلَا يَسْخَبْ. Bağırıp çağırmasın. Yemekte tuz yok fazladır diye eşine veya çocuğuna veya yakınına bağırmasın. Trafikte veya iş hayatında, ticarette herhangi bir şekilde başkasını rahatsız etmesin. فَاِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ اَوْ قَاتَلَهُ. Biri kötü söz söylese, biri ona sataşsa fel yekul inni saim. Ben oruçluyum desin. Ne demek ben oruçluyum? E, o da oruçlu zaten. Ben oruçluyum demek, ben orucumun kıymetini böyle basit bir tartışmayla yok etmek istemiyorum. Tartışma, münakaşa, kavga ve benzeri sebeple orucun sevabı tamamen gitmese bile azalır. وَالَّذ۪ي نَفْسُ Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin olsun ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en önemli konuları bu çeşit yeminle ifade ederdi. Nefsim kudretinin elinde olan Allah'a yemin olsun ki le hulufu femis saimi, oruçlunun ağız kokusu atyebu indallahi min rihil misk, Allah nezdinde misk kokusundan daha hoştur. Oruçlu sahurda misvak fırça kullanır. Sonra sonra kullanmaması tavsiye ediliyor. Gün boyu misvak parçalarının gitmesi vesaire. Ya misvak kullanmayacak. Ama ya ben kullanamıyorum, ağzım kokuyor mu diye teselli mahiyetinde burada Cenab-ı Hak nezdinde hoştur. Evet. Oruçlunun ağız kokusu Allah nezdinde mis kokusundan daha hoştur. Lis-saimi ferhatan. Oruçlunun iki sevinçli anı vardır. Yefrahuhuma, Oruçlunun sevineceği iki sevinçli an vardır. İze aftara feriha bi fıtrihi. İftar ettiği zaman iftarı ile sevinir veya bayram ettiği zaman bayramla sevinir. Her iki anlam da var. İftar saatleri en değerli saatlerdir. İftardan önceki bir saat, dua saat, yalvarış, yakarış saat. Perdeler açılıyor, Cenab-ı Hak kulların duasını kabul ediyor. İftar saatinde sanki emir bekleyen bir ordunun neferleri gibi. Herkesin beklediği tek şey nedir? Allahu Ekber. Aynı bölgedeki insanlar Allahu Ekber'i bekliyor. İki dakika önce oruç açamazsınız. Dolayısıyla herkes aynı anda başlıyor ve imsakta Allahu Ekber'le e, bitiyor. Yani imsaktan iftara kadar oruçlu Allahu Ekber'le başlayan, Allahu Ekber'le noktalanan bir ibadet. Rabbim kabul eylesin. Ve izâ lekiye rabbehu feriha bisavmihi. Asıl sevinç Rabbine kavuştuğu zaman orucuyla sevinir. Rabbim huzurunda mahrum ve mahcup eylemesin. Müslim'in rivayeti şu şekilde: Kullu, kullu amel ibni Adem'e yudaafu. Ademoğlunun her ameli kat kat verilir. El hasenetu bi aşri emsaliha. Yapılan her güzel amele on misliyle karşılık verilir. İlâ seb'imiyeti zayfin, yedi yüz katına kadar. Bugün bir gün oruç tuttunuz, çarpı yedi yüz diye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kat kat ikram ediyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin nihayeti yok.